Nedir kararın Celal Bey? İmzayı atacak mısın?
Ben bilmiyorum. Bu iş çok riskli. Tamam, kazancı çok büyük, farkındayım ama yakalanırsak bu benim sonum olur.
Cebine girecek parayı düşün.
Hayır. Bunu yapamam. Bu diğer işler gibi değil. Hepsinden daha tehlikeli.
Celal Bey, sana hayatının teklifini yapıyoruz. Bizi kırmayacaksın sanırım. Yoksa hiç iyi olmaz.
Hayır. Bu imzayı atmayacağım. Son kararım bu.
Hata bizde değil mi? Kafana silah dayayıp atlan şuraya imzayı demiyoruz değil mi? Havan kime lan senin?
Bakın beyler, ben...
Uzatma lan. Eşek yüküyle para alacaksın. İmzayı at, paranı al. Sonra da hayatın kurtulsun.
Pardon, iyi misiniz?
İyiyim, ne oldu ki?
Az önce cennetten düştünüz ya. Bir yeriniz acımamıştır umarım.
Çok komiksiniz.
Ne okuyorsunuz?
Sana ne?
Biliyor musunuz, sinirlenince daha güzel oluyorsunuz.
Banu. Biraz daha iyi misin? Banu. Hoş geldin Fuat.
Hoş bulduk abla.
Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Tamam. Güle güle.
Neden geldin?
Yeni söz yüzükleri aldım.
Çok lazımdı ya. Hastanede söz kesecekmişiz yeniden. Yalan. Bunların hepsi yalan.
Elbise aldım Banu. Dene bakalım. Olmazsa değiştiririz.
Vicdanın rahatsız olduğu için Sedef'i bıraktın değil mi?
Evet. Ailem için.
Ya ben? Bu işe beni kurban ederken hiç mi vicdanın sızlamıyor Fuat?
Buna mecburum Banu. Anlıyor musun? Mecburum.
Mecbur değilsin Fuat. Baban iyileşiyor işte. Annene de söz veriyorum ben ikna edeceğim. Ama yeter ki sevdiğin kadının peşinden git ne olur. Onu bırakma.
Bu sefer sözümden asla dönemem. Yarın hiçbir şey olmamış gibi oyun oynamaya devam edeceğiz. Annemle babamın elini öpeceğiz ve bu iş bitecek. Evleneceğiz.
Mehveş.
Efendim Özgür.
Ya ben dün biraz abarttım galiba.
Nasıl yani?
Ya ben söylediklerimde ciddi değildim. Ya bak ben seni Ozan'la birlikte hayal bile edemiyorum.
Canım ya. Ben de seni Banu'yla hayal edemiyorum.
Barıştık mı?
Tamam, barıştık. Özgür. Sen hala Deniz'e kızgın mısın?
Evet. Deniz'e çok kızgınım. Ve onu kolay kolay da affedemem.
Ya biraz acımasız davranmıyor musun? Belki yaptıklarının bir açıklaması vardır. Sonuçta Deniz senin de arkadaşın.
Pelin de benim kardeşim Mehveş. Ve bütün bu olanlar yüzünden de acı çekiyor. Ben Deniz'in neden böyle bir şey yaptığını da anlamadım ama bir yandan da niye yaptığını merak ediyorum.
Ya Özgür, aslında...
Geldin mi baba?
Geldim oğlum. Özgür, senden bir şey isteyeceğim. Deniz'e ulaşamıyorum, onu bulup yanıma getirir misin? 15 dakika sonra odamda olacağım.
Tamam baba.
Ne olmuş?
Babam Deniz'i yanına çağırıyor.
Ya aç şunu Sedef ya, aç işte. Korkaksın işte kızım.
Nişan için Ömür Kafe'yle de bir konuşmak lazım.
Babacığım, ben her şeyle ilgileneceğim. Sen merak etme.
Ay Kazım, acaba nişan için dondurma mı dağıtsak? Kirazgil öyle yaptıydı.
Nişan pastası olmayacak mı?
Yok, böyle pasta gibi görünen bir şey geliyor da yani gerçek değil, onu kesiyor gibi yapıyorlar. Dondurma dağıtıyorlar.
Sonra pasta gösterip dondurma mı dağıtacağız? Ne biçim iş bu ya, ben anlamadım ki.
Ne bileyim, aklıma geldi işte öyle.
Seni mi kıracağız anacığım? Biz de dondurmalı pasta dağıtırız ha?
Aslan damadım benim.
Sen şimdi kına gecesi de istersin.
İsterim tabii. Ben kuzuma bindallı dikeceğim. Böyle sarı işlemeli.
Yaparız. Biz de davullu zurnalı köy usulü bir düğün yaparız ha?
Bana müsaade Berna Hanım. Doktorumla randevum var. Geç kalmayayım.
Ah, geçmiş olsun. Neyiniz var?
Hasta değilim canım. Küçük bir estetik operasyonu geçirmeyi planlıyorum. Onun için.
Ah. Merhabalar Nurten Hanım. Kalkıyor musunuz? Otursaydınız biraz daha.
Randevum var Celal Bey. Geç kalmayayım.
Eşinizle birlikte de bekleriz. Bir akşam hep beraber yemek yeriz, olur mu?
Bizimki güneyde yeni bir villa almış benim için. Dekorasyon için oraya gitti. Dönünce görüşürüz inşallah.
<laughs> Öyle mi? Ama hiç bahsetmediniz.
Şekerim, kocamın işi gücü bana sürpriz yapmak. Hangi birini sayayım?
<laughs> Ne güzel. Çok şanslısınız.
Canım niye öyle söylüyorsun? Celal Bey de sana sürpriz yapıyordur.
Ah tabii, yapmaz mıyım? Ben de Berna için denize sıfır bir yazlık yaptırmayı planlıyorum. İnşaat birkaç aya kadar biter. Bu yaz bize ziyarete gelirseniz çok seviniriz.
Olabilir. Bu yaz mavi tura çıkma ihtimalimiz var. Dönüşte uğrarız. Neyse ben çıkayım artık, geç kalıyorum.
Buyurun. Güle güle Nurten Hanım.
Peki sizde form var mı?
Ne formu ya?
Kayıt formu. Size yazılmak istiyorum da.
Bana bak, sıkıldım. Çekil git artık başımdan.
Vallahi ben de çok sıkıldım. Başka bir yerlere mi gitsek? Ha?
Ne yapıyorsun lan sen sevgilime?
Ne yapacağız? Konuşuyoruz sadece.
Ben sana uygun olmadığımı anlatmaya çalıştım ama dinlemedin.
Ne oluyor lan burada? Kimsin sen?
Göstereyim sana kim olduğumu.
Bir dakika, bir dakika. Şaka bunların hepsi şaka.
Ne şakası ya?
Ya biz şimdi şaka programı yapacağız da onun için alıştırma yapıyorduk.
Şaka yapacak başka adam bulamadınız mı? Yürü hayatım gidelim. Değmez manyaklarla uğraşmaya.
<laughs> Çak. <laughs> Bak bak kitabını unutmuş.
Aç bakayım neymiş?
Ateşli aşk. Ateşini severim senin. <laughs>
Hadi kelime oyunu oynayalım. Kız Suna, sana diyorum. Bak bu bilgisayar geldiğinden beri bana hiç bakmıyorsun sen.
Efendim Zarife teyze. <laughs> Ay benim bu arkadaşım var ya.
Pek komikçi değil mi? Seni çok güldürüyor.
Değil mi?
Kız Suna, ne yazıyorsunuz birbirinize? Azıcık anlatsana. Bana aşk nameleri gibi geliyor. Ama Zafer gibi şiir miyir de yazıyor mu seninki? Kız anlatsana bana. Ne diyor sana? Kiraz dudaklım, mühür gözlüm, kadife seslim mi diyor?
Ay yok canım. Zaten sesimi falan duyduğu yok. Ama sen de maşallah neler biliyorsun öyle.
Ah ah, eskiden bana neler neler derlerdi. Sırma saçlım, selvi boylum. Bir bakan bir daha döner bakardı. O kadar güzeldim işte.
Hala güzelsin.
<laughs> Cami yıkılsa da mihrap yerinde diyorsun yani.
Ne bileyim Zarife teyze. Genç kız olduğumu falan unutmuşum zaten.
Bu oğlan hatırlatıyor mu bari?
Galiba.
<laughs>
Oğlum kırsana, ne korkuyorsun?
Baba, ne bileyim işte şimdi.
Oğlum oyun bu ya. Ama kızımın kalbini kırarsan ben de senin kafanı kırarım ona göre ha.
Tamam.
Banu kaçmış yok.
Ne diyorsun sen kadın?
Beni aramayın yazmış.
Yok yok, fazla uzağa gidemez. Buralardadır.
Hadi Fuat gidip alalım şunu.
Ah be kızım. Ah be kızım. Yine yaptın yapacağını.
Sen bugün Deniz'le konuştun mu hiç?
Yok, konuşmadım. Derse de girmedi bugün.
Allah Allah, nerede olabilir ki?
Bilmem ki.
Gözde'nin yanına gitmiş olabilir mi peki? Mehveş.
Yok canım. Gözde'nin yanında ne işi var? Gitmemiştir Gözde'nin yanına.
Mehveş sen iyi misin?
Ya iyiyim.
Mehveş bir şey mi oldu?
Deniz, babam gelmiş odasında seni bekliyor.
Tamam, ben de onun yanına gidecektim zaten. Gideyim, görüşürüz.
Celal, ya sen az önce bana villa yaptırmaktan bahsettin yoksa ben yanlış mı anladım?
Evet. Ne var bunda bu kadar şaşıracak? Karıma feda olsun.
<laughs> Sen ciddisin yani.
Evet. Arsayı seçtim bile. Aslında sana söylemeyecektim. Sürpriz yapacaktım ama ağzımdan kaçıverdi işte.
Ay inanamıyorum Celal. Harikasın.
Nihayet yüzün gülüyor hayatım. Seni mutlu görmek çok güzel.
<laughs> Yüzüm gülmez olur mu hiç? Ay çok mutlu ettin beni. Hemen arkadaşlarıma haber vermeliyim. Çatlayacaklar vallahi, çatlayacaklar.
Ozan her yerde seni aradım.
Hayırdır, yolculuk nereye?
Ozan benimle İstanbul'a gelir misin?
Ne?
Ozan kaçalım buradan ne olursun. Yalvarırım bana hiçbir şey sorma.
Kaçmak mı? Hem neden sorayım ki? Zaten hiçbir zaman yanıt alamıyorum.
Ozan tamam sana her şeyi yolda anlatacağım ama şimdi gitmek zorundayız lütfen.
Banu neden kaçıyoruz? Kimden kaçıyoruz?
Ya Ozan tamam dedim. Ne olursun benimle gel. Birlikte yepyeni bir hayat kuralım hadi.
Canım hatırlatırım, biz artık birlikte değiliz.
Ozan ne olursun son kez güven bana. Ne olursun zamanımız yok. Hadi gidelim buralardan. İstanbul'a gitmek zorundayız.
Valla sağ ol Pelin abi. Eğer gelmeseydin herif beni parçalayacaktı. Tam zamanında yetiştin.
Öyle kuru bir teşekkürle kurtulamazsınız Melih Bey.
Öyle mi? Ne istiyorsun peki?
O bütün şarapları açtırıp beğenmediğimiz lokantada yemek.
Hayatımı kurtardığın göz önünde bulundurulursa bu makul bir istek tabii. Olabilir, neden olmasın?
Ama bir isteğim daha var.
Allah Allah, o neymiş?
Yemekten sonra arabanı kullanmama izin vereceksin.
Ozan hadi hemen gitmemiz gerekiyor. Fazla zamanımız yok. Tamam o zaman Abant'a gidelim. Sınavdan sonra Abant'a gideriz dememiş miydik?
Banu, o sen saçmalamadan önceydi.
Ozan ne olursun yalvarırım sana tamam her şeyi anlatacağım diyorum ama buradan uzaklarda tamam mı? Yolda anlatacağım söz.
Şimdi anlatacaksın yoksa adım atmam.
Tamam ama bunu sen istedin.
Evet.
Ne duyarsan duy benimle İstanbul'a geleceğine söz veriyor musun?
Veremem.
Selam. Bak eldiven aldım. 3 topta sana meydan okuyorum.
Vay, demek sen bilardoda bana meydan okuyorsun.
Aynen öyle. Bu arada merhaba, ben Efsun.
Ozan, gidiyor muyuz?
Evet. Ama biz gidiyoruz. Görelim bakalım nasıl bilardo oynuyorsun.
Nerede bu ya? Ancak buraya kadar kaçabilirsin zaten. Banu!
Bugün dışarı çıkmak ister misin?
Dışarı çıkacağız ama bugün değil. Gitmek istediğim birkaç yer var da.
Pekala. Ne zaman istersen. Bana söylemen yeterli. Hemen gideriz.
Senin olmak bana çok iyi geliyor biliyor musun?
Buna çok sevindim. Umarım bir şeyleri hatırlamana yardımcı olabilirim.
Neyi hatırlamam seni çok mutlu ederdi?
Her şeyi.
Ben de her şeyi hatırlamak istiyorum. En çok da sevgili olduğumuz zamanları. Şalımı beğendin mi? Yani ben maviyi çok severim de.
Gerçekten çok güzel.
Yarın sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Neden şimdi söylemiyorsun Gözde?
Olmaz. Kendimi hazır hissetmiyorum. Yarın.
Evet Zafer. Bir de seninle konuşalım bakalım.
Zafer'i mi arayacaksınız İkbal Hanım?
Evet. Gerçi ne konuşacağım bilmiyorum ama... çocuğa da o kadar iyiliğimiz dokundu. İyilikten maraz doğar diye boşuna dememişler.
Rahatlayacaksanız arayın tabii.
Banu dur! Yoksa canını yakacağım! Banu!
Bitti artık, bitti!
Ya bırak! Bırak dedim!
Bak bana. Sen bana mahkumsun. Ben sana mahkumum. Anlıyor musun? Bitti artık, yürü!
Beni kimse hiçbir şeye mahkum edemez, tamam mı? Ya bırak! Ya!
Artık olmaz. Anlıyor musun? Artık olmaz!
Ben bu okulda okumak istiyorum ya. Ben istediğim erkekle evlenmek istiyorum ya.
Ne var lan?
Nefret ediyorum hepinizden ya.
Banu, herkes bize bakıyor. Yeter artık!
Allah'ım nereden çıktın benim karşıma ya? Nereden çıktın benim karşıma? Allah'ın belası.
Banu, yürü dedim, yürü! Ne var lan? Ha?
Allah'ım ben niye böyle bir ailedeyim ya? Neden? İstemiyorum ya. Hepinizden nefret ediyorum, nefret.
Gel. Nihayet gelebildin Deniz.
Bana öfkeli olduğunuzu biliyorum.
E bravo. Bu kadarını tahmin edebildin demek.
Hocam, önce beni bir dinler misiniz?
Neyi dinleyeyim Deniz? Senin bu yaptığın...
Şu anda çok daha önemli bir şey var hocam.
Ne bu? Burada Meryem yazıyor.
Gözde bazı harfleri yazmıştı. Siyah olanları ben doldurdum.